Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır asla bayatlamayan simit tadında çok lezzetli tuzlu kurabiye tarifi paylaşacağım. Uygun bir yoğurma kabına tereyağı veya margarini alalım. Üzerine sıvı yağ, yumurta sarısı, sirke, yoğurt, tuz ve şekeri alıp iyice karıştıralım. Tüm ölçüler aşağıda açıklamalar kısmında yazılı. Oradan bakabilirsiniz. Daha sonra un, kabartma tozu ve limon ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ceviz büyüklüğünde bezeler alıp iyice yuvarlayalım. Yapmış olduğumuz bezelerin ortasına çukurlar açalım. Hazırladığımız kurabiyeleri önce yumurta akına sonra susama batırarak tepsiye dizelim. Hamur bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.